Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Torpedo Kutaisi'nin son maçlardaki performansı oldukça dikkat çekici, sağlam defans yapısı ve hücumdaki etkinliği takdir edilecek seviyede. K F Tirana ise önceki maçlarda biraz daha zorlandığını, karşılaşmalarda istedikleri hücumda çeşitliliği sunmakta zorluk çektiklerini görüyoruz. Ancak genel olarak K F Tirana'nın savunma disiplininden ödün vermeden oynadığını söyleyebiliriz. Bu maçta iki takımın da kaliteli futbol adına mücadele edeceğini düşünüyorum. Torpedo Kutaisi, saldırgan futboluyla maça damga vurabilirken, K F Tirana bu duruma direnç gösterecektir. Tahmin M S bir oran bir nokta otuz dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.